BerkScouting serisine hoş geldiniz. Bugün çok merak edilen, Fenerbahçelerin de bolca merak ettiği bir e, futbolcuyu e, sizin için derlemeye, scout raporunu anlatmaya çalışacağım. Kimdir bu? E, Černý, biliyorsunuz Rangers'ta Fenerbahçe'yi e, kupa dışarı eden oyuncuların başında gelen isim. E, Černý gerçekten transfer edilmeye değer mi? Çünkü çok fazla soru geldi bununla ilgili. E, Fenerbahçe isteyen çok fazla Fenerbahçe taraftarı var ve biz bu serüvenleri aslında Aziz Yıldırım dönemleri görüyorduk. Hani bize gol atan, bize sıkıntı çıkaran oyuncuları transfer etme stratejisi. Gerçekten o kadar iyi mi? Artıları, eksileri, ne yapmaya çalışıyor? Rangers'ta nasıl oynatılıyoruz zaten tecrübe ettik ama e, pozisyon pozisyon görüntülü analizler, veri analizi e, şeklinde devam edeceğiz arkadaşlar. E, hoş geldiniz öncelikle BerkBekgöz YouTube kanalına. E, çok iyi gidiyoruz. yüz bine doğru gidiyoruz. E, bu videoyu çekerken öyleydi en azından, belki sonra izleyecekler de yüz bin çoktan olmuş olacağız. E, sizlerden ricam e, katıl üyeliklerini arttırmak. Katıl üyeliğini arttırmak için Q R kodu buradan okutup e, katıl üyesi olmayanlar e, üye olabilir. E, bütün canlı yayınlarda e, direkt olarak sorularınızın e, ekrana gelme e, şansı yaratan bir uygulamamız bu. Aynı zamanda algoritmada kanalımızı öne çıkartan bir e, sistem. E, katılmak isteyen varsa, destek olmak isteyen varsa buradan ya da açıklama bölümünden linke tıklayıp bunu gerçekleştirebilir. Evet, biz fazla işi uzatmadan hemen görüntülü analizimize geçelim. E, Černý ile ilgili sonra da e, farklı bir e, data analizi yapacağız. Yine e, artı eksi tablomuz var. Her zaman olduğu gibi sistemimiz bu şekilde devam ediyor ve başlayalım. Evet, Rangers'ta nasıl oynatılıyor kısmı çok önemli. Bu arada e, şu var oyuncuyla ilgili. Geniş alan oyuncusu tabiri sıkça kullanılıyor dendi. Ve geniş alan oyuncusu mudur, dar alanda iş yapar mı sorusu çok geldi. Video tamamen bunun üzerine olacak. Çünkü oyuncunun ayrımı özellikle Fenerbahçe veya işte şampiyonluğa oynayan takımlarda daha üst e, segment ya da Avrupa hedefi daha yüksek olan takımlarda e, forma giyer mi giymez mi kısmı e, çok konuşulan ve tartışılan konulardan biriydi bildiğiniz gibi. E, Černý için de aynı şey geçerli. E, şöyle genelde pozisyonlarını geniş alanda bulan, geniş alan oyununda etkili olan ki Fenerbahçe'ye karşı da bunu bolca gördük. Oyuncu yirmi yedi yaşında bu arada, onu hatırlatalım. E, Wolfsburg'dan E, kiralamıştı Rangers. Yine sezon sonu Wolfsburg'a dönecek. E, bu bilgiyi verelim. Burada da gördüğünüz gibi Rangers çok fazla bu sezon teknik direktör değişiminden önce de teknik direktör, yeni teknik direktörleriyle de beraber geniş alan oyununu çok seven ve geniş alanda hücum etmek üzerine kurulan bir takım. Dar alan hücumunu çok fazla görmüyorum Rangers'ta. Dolayısıyla Černý'nin etkili olduğu sistemde geniş alan oyunu. Fenerbahçe geniş alan oynuyor mu? Fenerbahçe bence ligin ilk devresinde Mourinho'nun üçlüye dönmeden önceki o dörtlü sistemde geniş alan oyunu bolca oynuyordu ve hatta e, buna uygun oyuncular yok. Neden Mourinho bunu deniyor diyorduk. Belki o sekans içinde, o senaryo içerisinde Černý'ye sahip olsa Fenerbahçe o sistem daha uzun soluklu olabilirdi. Gelecek sezon transfer edilecekse eğer e, Fenerbahçe'nin buna dikkat etmesi lazım veya transfer edecek diğer kulüplerin buna dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Geniş alan oyuncusu olduğunu şimdiden videonun başında söyleyeyim. Bütün pozisyonlarını geniş alan üzerine kuran bir oyuncu. Devam edelim pozisyon pozisyon analize. Bakın kanatlara da basıyor bu arada. Çizgiye de basıyor ama genelde içeri girmeyi seviyor. Benim için hani büyük takımda oynayan kanat oyuncusuna uyan bir özelliktir bu. E, dolayısıyla Černý bunu bol bol yapıyor. Zaten Fenerbahçe maçında da gördük. İzlemeyenler için söyleyeyim. Rangers İskoçya Ligi'nde de bolca bunu deniyor. İskoçya Ligi'nde altı kere haftanın takımına seçilen bir isim. Ee, İskoçya Ligi için çok üst seviye ama Ryan Kent de öyleydi mesela. Hani Ryan Kent de üst üste altı yedi kere İskoçya Ligi'nde e, haftanın takımına her hafta seçilen isimlerden biriydi. Ama o, o dönemde Rangers mesela geniş alan oyunu oynuyordu. Fenerbahçe dar alan oyunu oynadığı için o dönem Ryan Kent e, kullan, hani verilen şansları da iyi kullanamadı. Oyun anlayışından dolayı da dışarıda kalmıştı. Bunları da bir hatırlatmak isterim. Yani sadece Fenerbahçe'ye karşı bir oyunda bir oyuncuyu transfer edilmesini istemek çok doğru bir yaklaşım değil. Bu videoda da tamamen Rangers'ta gerçekten nasıl oynuyor? Fenerbahçe maçları dışında bu adam nasıl? Nasıl kullanılmalı? Onu konuşuyoruz. Burada çizgiye basıp ama bir yandan da pas istasyonu olan oyuncuların e, o statik oyunu biraz hani Fenerbahçe'de de eleştirilen bir statik oyun var ya, hareketli koşu atması zaten yani sonda söyleyeceğimi yine başta söyleyeyim, en önemli özelliklerinden biri. Çok, sürekli arıyor. Fenerbahçe maçında da görmüştük zaten. Evet bakın mesela kanattaydı, birden içeri giriyor ve o değişimden dolayı birden orada pas isteyip içeri kat edip pozisyona girme özelliği var. Çabuk düşünebilmekle alakalı bir şey bu. Černý'nin oyun zekası çok yüksek. Yani sürekli koşu atması, doğru pozisyon alması, pozisyon oyunundaki o varlığı çok kıymetli olan özelliklerden bir tanesi. Şuradan devam edelim. Evet. Meşhur açısı. Bunu biz Miroslav Stoch'ta Fenerbahçe'de çok fazla görüyorduk. Ee, biraz oralarda var. Ee, Çek oyuncu bu. O Slovak'tı ama hani benzer e, oyun anlayışı olan milli takımlar aslında. Slovakya ile Çek Cumhuriyeti. Yıllardır ben benzer oyun oynadıklarını düşünüyorum. Futbol yapıları da, insan yapıları da zaten doğal olarak benziyor. E, coğrafi açıdan da zaten böyle bir durum söz konusu. Bakın sürekli arkasına seri hareketlerle rakibi takıp o şut açısını bulmaya çalışan bir oyuncu profilinde. Devam edelim.
Evet, bakın o en sonunda o açıyı buluyor ve plase şutuyla golü buluyor bu pozisyonda mesela. E bunu bolca yapıyor. Bunu çok fazla sıkça görüyoruz Cerny'den zaten. Böyle bir özelliği var. Devam edelim. Evet, demin söylediğim gibi içeri giriyor ama ilk başta topu hep kanatta buluşuyor. Kanat oyuncularından aslında beklediğimiz özelliklerden biridir. Mesela Maximin'i ben eleştirirken hep şunu söylerim. Kanatta topla buluşmasına problem yok. Kanat oyuncusu doğal olarak tabii ki top, e, kanatta topla buluşacak, çizgiye basacak. Ama hep böyle enlemesine, dümdüz değil, içeri girmesi ya da orada boşa çıkan arkadaşlarına o pas oyununa yatkınlığı Cerny'nin e, olumlu özelliklerinden biri. Evet, yine geniş alan oyunu. Rangers hızlı çıkıyor bu pozisyonda ve birden hemen Cerny e, etkili hale geliyor. Dikkat edin, hani set oyununda yaptığı en önemli şey aslında deminki pozisyonda. Hani dar alan oyunu için soruyorsanız Fenerbahçe'de gelecek sezon dar alan oynayacaksa yani Cerny'nin şurada anca hani böyle çizgiye basıp e, hareketli olan arkadaşlarına pas verme ya da boşa kaçma ihtimali var ama içeri girme ihtimali dar alan oyununda çok bulamıyor. Yani öyle pozisyon almamış Rangers'ta da izlediğim kadarıyla. Bu benim için büyük bir eksi. Yani dar alan oyununda da bir şeyler yapabilmesi lazım bana kalırsa. Devam edelim. Evet, bakın yine hızlı bir hücum. Genelde biliyorsunuz Hamza var. E, Rangers'ta onunla oynuyor ya da Dessers. Fenerbahçe'nin de başına alan, e, hani sıkıntı çıkaran oyunculardan biriydi. E, Dessers'la o uyumları, birbirlerini kaçırmaları çok önemli. Dessers nasıl bir oyuncuydu hatırlayalım. Hem pivot oynayabilen hem de savunma arkasına koşan oyuncu. Yani santrafor tercihi yapan takımlarda en fazla da bu sene e, Cerny'nin kariyer senelerinden biri. E, nasıl bir oyuncuyla oynuyor? Yani bu hangi e, profille uyum sağlamış oluyor? Hem pivot oynayabilen hem de savunma arkasına kaçan oyuncu. Fenerbahçe denkleminde düşünürsek en uyumlu oyuncu En-Nesyri gözüküyor. Çünkü En-Nesyri de zaman zaman pivot gibi gözüküp ama sürekli kanatlara deplase olan Dessers tarzı bir oyuncu. Hani Fenerbahçe profilinde Edin Dzeko değil de sanki biraz daha e, Dessers tarzı ya da En-Nesyri tarzı oyuncularla uyumluymuş gibi. Bunu neden söylüyorum? Mesela Edin Dzeko topu alıp hani derine inme ya da Fenerbahçe'ye başka bir oyuncu tercih edecekse gelecek sezon ya da profilden gidelim isimden bağımsız. Hani topu alayım, oyun kurayım santraforunda çok etkili olmuyor. Daha önce kariyerinde de görmüştük. E, o tarz ta- santraforlarla etkili olamadı Cerny. Neden? Çünkü oyunu kendi kurup sonra başa, boşa kaçmak istiyor. Tersi, Edin Dzeko oyunu kuruyor. Cerny o zaman statik kalıyor. Diyor ki ilk ben oyunu kurayım, sonra boşa kaçayım. E bunu En-Nesyri gibi ya da işte Dessers gibi santraforlarla yapabilir. Edin Dzeko gibi olmaz. Mesela o oyunlar çok önemli bir oyuncuyu incelerken. Böyle bir tespitim var. E, tabii ki görüşler farklıdır. Bu benim e, scout raporum. E, burada da bakın ikili oyunlar. Hemen Dessers'a pası veriyor. Sonra hemen boşa kaçıyor. Koşuyu gösteriyor. Topu bir şekilde önüne alacak burada şimdi bir sonraki pozisyonda. Evet bakın en sonunda topla buluşuyor. Yani al ver. Ver kaç. Bu konuyu çok seviyor. E, o yüzden hani böyle derine geleyim, oyun kurayım, bana top at oyuncusu değil.
E, tekrar vurgulamış olayım, örnekte verdim Fenerbahçe üzerinden. Devam edelim. Yine geniş alan bakın. Hızlı çıkma, topu alma, önüne gitme e, ya da boşa kaçma. Ama boşa kaçarken de topu yine ayağına istiyor. Yani önüne değil, önüne de istediği zaman var ama hep ilk başta topa temas etmek istiyor. Topu çok seviyor. Yani dribbling yapmayı çok seviyor. O top bende bir olsun, oyunu ben kurayım koşarak geniş alanda ama. Dar alanda görmüyoruz. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani dar alan oyununda, set oyununda biraz statik kaldığını söyleyeyim. Ama geniş alan hücumunda iş yapabilir. Şöyle planlar da olabilir. Takım bir sıfır öne geçmiştir. E, hamle oyuncusu olarak böyle bir oyuncu yatırımı da yapabilirsiniz. Çünkü bunun üzerine takım kuran e, takımlar var. Bunun üzerine e, plan inşa eden teknik direktörler var. E, Černý, Černý'i bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bu da önemlidir. E, her oyuncu ilk on bir oyuncusu olarak düşünmemek lazım. Artı eksi tablosuna geçeceğim birazdan. Orada da çünkü şöyle bir şey var. Černy'nin sıkıntısı. Eforunu doksan dakikaya yayamama problemi var. Yani dolayısıyla zaten e, maç mentali doksan dakikaya sürekli yayılan bir oyuncu değil. Anların oyuncusu biraz. E, belirli anlarda, belirli dakikalarda etkili olan bir oyuncu olduğu için e, zaten hani doksan dakika ortalaması yok. Hep genelde böyle altmış dakika oynuyor maçlarda. E, bu sezon da maç başına e, dakika ortalamalarına baktığınızda genelde öyle. Ya sonradan oyuna girmeyi tercih ediliyor ya da hani altmış altmış beş dakikalık oyuncu tarzı var. Biraz öyle bir oyuncu. Yani yaşından bağımsız hep biz işte Tadic, Edin Dzeko için falan bunları konuşurken bazı oyuncuların da tarzı budur. Yani e, bütün enerjiyi, bütün eforunu e, maça yayamaz. Onda da öyle bir problem var. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi geçelim artı eksi tablosuna. Başlayalım artıdan. E, oyun zekası yüksek. Bu bariz belliydi. Zaten görüntülü analizde de bahsettim. Ee, sürekli arayan ve koşu deneyen bir isim. Evet, yani zorlaması, rakip stoperleri yıpratması artı özelliklerinden biri. Skor katkısı son sezonlarda iyi. Bundan önce o kadar iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Genelde işte üç dört gol ortalamasıyla devam eden bir isimken son sezonda Rangers'da özellikle İskoçya Ligi de ona uydu bu konuda. E, gol katkısı ve gol koşuları çok fazla arttı. Aynı zamanda e, Çekya milli takımının da e, bu konuda zaman zaman e, kilitlenen oyunlarda e, o şeyleri, anahtarı e, çözen oyunculardan biri diyelim. E, dribbling becerisi ve pas opsiyonu bulma yeteneği ve arkaya iyi kaçması. Bunlardan hep bahsettim zaten. Dribbling üzerine kurulan bir oyuncu topla temas etmeyi çok seviyor. Ve pas opsiyonu bulma. Yani bencil bir oyuncu değil. Sürekli çevresindekilerle o verkaç yapmayı, o temas etmeyi, diğer oyunculara dokunmayı da seven ama onlara onlardan da top, tekrar top isteyen. Yani o verkaça çok uygun bir oyuncu. Yani Černý deyince aklıma verkaç, E, koşu atma, hareketlilik geliyor ama bunları geniş alanda daha sık yapıyor. Dar alan oyunu, set oyununu geliştirmesi lazım. Onu söyleyeyim önceden. Daha büyük hedeflerde olacak takımlarda olma, olacaksa şayet. Ee, eksilerde de zaten genel video boyu bahsettik. Burada da gözüken bir tablo şeklinde vermek istiyorum. Sadece geniş alanda bulunan golleri var gördüğüm kadarıyla. İkili mücadele kazanma eforu düşük. Evet, bu yüzde otuzlarda, hani İskoçya Ligi'nde yüzde otuzsa Türkiye Ligi'nde daha da düşme ihtimali var. Bu zaman zaman başına dert açabilir. Türkiye Ligi için konuşuyorum. Daha üst seviye liglerde zaten o yüzden tutunamadı. Hani neden bu oyuncu e, Wolfsburg'da, Bundesliga'da daha fazla oynamıyor ya da farklı liglerde forma giymiyor sorusunun cevabı bu. Yani o net bir şekilde eksisi. E, etkinliğini tüm maça yayamama, bu da diğer büyük eksisi. Hani çünkü günümüzde birçok e, takımın beklentisi o etkinliği doksan dakikaya yayma ya da fazla dakikaya yayma. E, Černý'nin açıkçası hani böyle elli elli beş dakika, altmış dakikalık bir oyuncu olduğunu en fazla söyleyebiliriz. E, kalan yarım saatte etkinliği düşüyor ve teknik direktörler de o şekilde o oyuncuyu tercih ediyor gibi bir durum söz konusu. Evet, bu da FIFA e, modeli üzerinden oyuncunun oynayabildiği mevkileri daha net verimlilik anlamında göreceğimiz bir harita var. E, nedir? E, burada hem sağ kanatta hem sol kanatta gördüğünüz gibi oynayabilme özelliği. Bir de siz sormadan söyleyeyim, işte burada da var zaten. İkinci santrafor gibi oynayabilme özelliği de eşit seviyede. Yani şu çıkıyor. İleri hatta değil de hani böyle dört üç üçün kanadı gibi ya da dört iki üç birin kanadı oynayabilir sağ sol. Aynı zamanda dört dört bir bir gibi hani o ikinci santrafor düzeninde de oynayabilecek bir oyuncu. Merkezde o şekilde de kullanılabilir. dokuz buçuk numara gibi düşünebilirsiniz. Hatta hani e, dört dört ikinin kanadı da oynayabilmesi bence büyük avantaj bu konuda. Ama merkez zaten orada yetmiş. Yine iyi bir yüzde. Yani bunlar doksan dokuz üzerinden biliyorsunuz bu notlar. Ee, orada da büyük avantaj. Hani sağ bek sol bek bile altmış üç olması çok yönlülüğüne bir, bize bir işaret. E, tabii ki çok fazla oralarda kullanılmayacak ama burada da genel bir böyle bir tablo çizmiş olalım. Evet, burada da genel anlamda FIFA modeli yine daha iyi anlaşılması için doksan dokuz üzerinden yetmiş dört bitiricilik, yetmiş iki şut gücü, uzaktan yetmiş üç gibi görüyoruz. Oyun görüşü, orta açma, bunlar yeşil. Özellikle topa falso ve plase yeteneği de önemli. Uzun pas atmayı sevmiyor. Çok düşük zaten gördüğünüz gibi. Öyle bir oyun tarzı yok. Demin söylediğim gibi hani yakında oyuncularla buluşmayı seviyor. E, bir de uzun paslar konusunda yani oyunun yönünü değiştiren oyuncu değil. Serbest vuruş, duran top kullanma özelliği çok fazla yok e, diyebiliriz.
Evet, şimdi de e, isterseniz SofaScore verilerine bir göz atalım. Burada bize neler söylüyor? E, burada gördüğünüz gibi oyuncunun e, net olarak kariyerini ilk başta bakalım. Utrecht çıkışlı, e, Twente, hatta daha da Ajax altyapılı. Bu önemlidir. Ajax altyapılı. Utrecht'te e, ilk başta forma giydi diye hatırlıyorum. Evet, o şekilde olmuş ve e, sonra Twente'ye tekrar kiralanmış. E, Tadic'le yolları kesişti galiba e, Twente'de, öyle hatırlıyorum. E, Wolfsburg, Rangers ve e, burada farklı bir durum söz konusu. Burada da ısı haritası var oyuncunun, gördüğünüz gibi kanatlarda genelde oynuyor. E, diğer kanadı pek tercih etmemiş bu sezon, tamamen e, sağ kanat e, ta forma giymiş gibi gözüküyor. E, burada gördüğünüz gibi UEFA Avrupa Ligi'nde yaptıkları önemliydi. E, orada da haftanın takımında iki kere seçildi. Zaten Fenerbahçe'ye karşı yaptıkları önemli. Bir altı golü var. E, bu çok önemli. Avrupa'da da bu seviyeyi gösterebilmesi. İki tane büyük fırsat kaçırdı. Bildiğiniz gibi Atletik Bilbao'yla maçları var. E, pas iki asisti var. İki büyük şans yaratmış. Rakip yarı sahada da yüzde altmış beş Avrupa karnesi çok iyi bu sezon. UEFA Avrupa Ligi'nin hani en formda oyuncularından biri. Dribbling yüzdesi yüzde elli beş gördüğünüz gibi e, böyle durumları var. İsterseniz bir de İskoçya Ligi'ne bakalım e, ve bir şeyler aklımızda canlansın. Evet, orada da yirmi sekiz maçı var. E, dediğim gibi yani yetmiş yedi yine fazla oynamış bu sezon ama genelde kariyerinde dediğim gibi altmış dakika ortalaması var e, maç boyu. yirmi sekiz maçta yirmi altı kez başlamış ilk on bir, sekiz kere haftanın takımına seçildi. Bunu zaten söylemiştim. on bir golü var ve e, özellikle dört tane fırsat yaratmış. Gol sayısı artmış. E, free kick konusunda hiç yok. Onu söylemiştik. E, sol ayakla sekiz golü var. Sağ ayakla üç golü var. Bu iki ayağını kullanabilmesi de bence önemli bir özellik. iki asisti var ve altı tane yaratılan fırsatı var. E, pas ortalamalarını geçtiğimiz yıllara göre çok arttırdı. Ee, özellikle öne atılan o pasları da denemeye başladı. Ama uzun top konusunda yok. Zaten çok ihtiyacı da yok. Öyle bir oyun tarzı yok oyuncunun. E, burada da görüyoruz. Dribbling yüzdesi İskoçya Ligi'nde mesela daha düşük. E, UEFA Avrupa Ligi'nde daha yüksek. Bu da enteresan bilgilerden biri. yüzde otuz beş ikili mücadele, hava topu yüzde otuz altı, bunlar yok. E, zaten bunlardan da bolca bahsetmiştik. E, böyle bir karne ortaya çıkıyor. E, kimle kıyaslayalım derseniz, isterseniz e, hani çok liglerde baz almıyor ama soruyorsunuz diye yapalım. Mesela bir Tadic'le kıyaslayalım. Ne çıkacak ortaya? E tabii farklı bölgelerde de oynuyorlar ama genel e, istatistikler burada var. E, böyle durumlar var. Asist konusunda bakın, gol konusunda e, Černý daha önde gözüküyor ama Tadic'in asist ve yaratılan fırsatta bariz fark attığını görüyorsunuz. E, bu tarz e, kıyaslamalar siz de SofaScore kullanarak yapabilirsiniz. E, isterseniz bir de E, bizim tabii bir de kanatsız bir sistemimiz var. Hani kanat olarak kıyaslayacak çok da oyuncumuz yok. Beklerimiz var. O yüzden ben öylesine Tadic'le kıyasladım. Bu kıyaslamalar şu an doğru olmayacak. Onun altını çizeyim. Ama hadi e, laf olmasın söz olmasın saf kanatlarla kıyaslayalım biz. Bir de Maximin tarzıyla kıyasladığımızda e, bariz bir şekilde zaten e, hani oynama farkı var. E, hani on maç fark atmış doğal olarak biliyorsunuz Maximin'in sürecini Fenerbahçe'de. üç asisti var. Mesela asist konusunda ligler bazında Maximin'in daha fazla, daha az oynamasına rağmen e, uzun top konusunda hani kötü demiştik ama Maximin de zaten hiç denemiyor. E, büyük fırsat yaratma konusunda Maximin daha iyi gözüküyor. Asist konusunda Maximin'in daha fazla asisti var İskoç Ligi'nde. E, ama Avrupa Ligi'nde yani demin bahsettiğim gibi daha artıları var. Dribbling konusunda, e, ikili mücadele kazanma konusunda ki Mourinho ile gelişen özelliklerden biriydi Maximin'in geriye dönme konusunda gibi özelliklerde Maximin daha iyi gözüküyor. E, genel olarak ben e, şu çıkarımı yapıyorum oyuncuyla ilgili. Siz de anlamışsınızdır zaten biraz daha net bahsetmek gerekirse. Ben geniş alan oynayacak büyük takım planı, yani mesela dar alan oynuyor genelde büyük takımlar ama geniş alan B planı, C planı varsa transfer edilsin. Ama sadece dar alan oyunu oynayacaksa çok doğru transfer olacak kanısında değilim. Çünkü set oyunu, dar alan oyununda çok etkili gözükmüyor. Ee, onu söyleyeyim. Büyük takımlar, özellikle Türkiye Ligi'ndeki takımlarda Galatasaray ve Fenerbahçe özelinde hani onlar genelde dar alan oyunu oynuyor. Hem Mourinho'nun ilk dönemki e, geniş alan dörtlü sistem oyunu olursa iş yapabilir ama hani bu ne kadar sürdürülebilir bir sistem? Büyük takımlar bunları ne kadar tercih edebilir bilmiyorum. Alternatif anlamında böyle tarz planlarda ya da Avrupa kadrosunda Avrupa oyunu, Avrupa oyunlarında Türk takımları genelde daha geniş alan oyunu tercih ediyorlar. Daha hızlı çıkalım, daha hani üstünlük kuramadıkları için set oyununda. Hani o tarz oyunlarda hamle oyuncusu olarak yapılabilir ama yatırım hamle oyuncusuna değer mi? Daha fazla fiyat isteyeceklerinden pek emin olamıyorum. E, ama artı eksi şeklinde değerlendirdim. Son karar size kalmış. Yorumlara yazın. Sizin tercihiniz e, Černý ile ilgili hak, hakikaten anla, anlatılan kadar mıymış? Ya da e, sen bir şeyler söyledin, bizim biraz fikrimiz değişti. Hani sonuçta sadece Fenerbahçe maçları yok sezon ortasında. Diğer maçlarda da var. E, yorumlarınızı merakla bekliyorum. E, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. E, bir başka BerkScouting içeriğinde ya da BerkBekgöz videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.